Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sunalım bohçayı eli, sürelim erkanı yola. Cemaatler kasesi dola, cemaatler aşkına verelim Muhammed Mustafa'ya salavat. Bu hülleyi kim biçti? İdris Nebi biçti. Ebu Kevser'den kim içti? Şit peygamber içti. Onun aşkına verelim Muhammed Mustafa'ya salavat. Kuşak kuşanmak kimden kaldı? Ululardan, büyüklerden kaldı. Ululara, büyüklere kimden kaldı? Hacı Bektaşi Veli'den kaldı. Onun aşkına verelim Muhammed Mustafa'ya salavat. Bak şu Mevla'nın işine, devlet tacı kondu şu gencin başına. Allah hayırlı ömürler versin şu gencin yaşına. Verelim Muhammed Mustafa'ya salavat. Elin kan, kılıcın kan. Savaş meydanında olur ferman. Savaş kahramanı Hazreti Ali aşkına verelim Muhammed Mustafa'ya salavat. Bir damat donattık sizlere, çok zahmetler verdirdi bizlere. Damat size, pişkir bize, verelim Muhammed Mustafa'ya salavat.
Şapka giymiş. Amin. Euzu billahi min.